Oh my god. Oh my god.
Merhaba, bugün sadece 4 malzemeyle çok güzel brownie intense yapacağız. Öncelikle hurma. Ben böyle İran hurması kullanıyorum. Bunların boyu biraz daha küçük oluyor ama çok yumuşak oluyor. Çekirdeğini çıkarması kolay oluyor. Robotta çok kolay kıvam alabiliyor. Onun için tavsiye edebiliyorum. Tahinim var. İkinci malzemem tahin ve ham kakao kullanıyorum. Ve bitter çikolatam var. Çünkü en sonunda brownie intense'lerimizi çikolataya bulayacağız ve gerçekten o çikolatalardan çok daha güzel olacak. Bir mutfak robotuna ihtiyacımız olacak. Hadi başlayalım. Burada yaklaşık 10-15 tane hurmam var. Ama ben size gramaj olarak vereceğim. Çünkü daha sağlıklı olacak. Hurmaların hep boyutları değişebiliyor. Tam size söyleyeyim. 150 gram geldi hurmalarım. Ben ham kakao kullanıyorum bu arada. Biliyorsunuz ham kakaolar daha kakaonun saf hali oluyor. Diğer kakaolardan farklı olarak içinde şeker gibi ek malzemeler olmuyor. Hatta bunu da tartayım yapmışken. Şöyle 3 yemek kaşığı koymayı düşünüyorum. Evet, bir kaşık yine 10 gram. Demek ki 30-35 gram kadar ham kakao koydum. 50 gram kadar da tahin ekleyeceğim. 150 gram çekirdeği çıkarılmış hurma, 30 gram kakao ve 50 gram tahin ekledim. Ve şimdi hemen mutfak robotumda çeviriyorum. Açalım bakalım. Böyle birazcık yuvarlayabileceğimiz kıvamda olmalı. Şu an tam olarak öyle. Sadece 12 <laughs> saniye karıştırdım bu arada. Tabii mutfak robotuna göre de değişebilir bu süreç ama artık yuvarlayabiliriz. Evet, hurma, kakao ve tahin karışımımız hazır burada. Ben böyle bitter çikolata da erittim. Tabii ki dilerseniz sütlü çikolatayla da deneyebilirsiniz ama bence bitter çikolata daha çok yakışıyor. Ben bitter çikolatayı böyle bir çay kaşığı, hatta bir tatlı kaşığına yakın Hindistan cevizi yağı ile eritmeyi seviyorum. Hem biraz kıvamını daha akışkan yapıyor, hem güzel bir aroma da veriyor. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Çikolata karışımımıza istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz tabii ki. Daha sonra da çikolataya bulayacağız. Şöyle bir önemli püf noktası var. Çikolataya buladıktan sonra mutlaka yağlı kağıt serili bir kaba alın. Aksi takdirde çikolatalar tabağa yapışacak ve çıkaramayacaksınız. Onun için yağlı kağıt koymanız iyi olacaktır. Şöyle bir tatlı kaşığı yardımıyla dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben böyle minik, hani ikramlık gibi olmasını seviyorum. Ve hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra çikolataya batıracağız. Gerçekten tesadüf mü bilmiyorum ama hep bu aşamada Deniz bir anda mutfağa gelebiliyor. Şarkı söylüyordu içeride sanırım. Değil mi Deniz? Hangi şarkıları söyledin Denizciğim?
Çika çikolata.
Çiko Çikolata. Nasıl bir şarkı o?
Çika çikolata, çika çikolata, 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 çikolata.
Tam da yaptığımız tatlının konseptine uygun bir şarkı olmuş.
Çika çikolata, çika çikolata, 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 çikolata.
Evet.
Seni yediğim günden beri tadımı kaptırdım kendimi.
<laughs> Deniz, çikolatayı ne kadar seviyorsun?
Çok.
Biz bu aşamayı hep gerçekten birlikte yapıyoruz Deniz'le. Deniz de yuvarlıyor benimle birlikte brownie'leri.
Kerem'e yapayım mı onu minik?
Minik Kerem'e yapabilirsin tabii ki. Böyle yuvarlayıp tepsimize koyacağız Deniz'le birlikte, değil mi anneciğim?
Evet.
Gerçekten üşenilecek bir şey değil. İnanılmaz kolay ve inanılmaz lezzetli. Her zaman böyle haftalık olarak evde yapıp dolabınızda tutabileceğiniz bir şey. Kahvenin yanına muhteşem olur. Gelen misafirlerinize ikram etmek için de bence çok ama çok lezzetli. Eğer olur da bir araya getiremiyor gibi hissederseniz birazcık dolapta bekletebilirsiniz ama benim başıma hiç gelmedi açıkçası.
Ama Kerem bunu köfte sanar mı?
<laughs> Bilmem, sence?
Bence sanar.
Tadına bakınca anlar ama bence. Ve çok sever.
Anne başka bir şekli yapabilir miyim şimdi ben?
İstediğin şekli yapabilirsin.
Tamam.
Serbest.
Anne yılbaşı ağacı yaptım.
Ah, çok güzel olmuş. Evet, şöyle göstereyim. Şu grup Deniz'in, değil mi Deniz'ciğim?
Evet.
Şu hangisi Kerem'in de? Bir tane <laughs> Kerem'in var.
Karnı da bu.
Kardan adam Kerem'miş. Şu yılbaşı ağacıymış. Çok tatlı olmuşlar Deniz'ciğim bu arada. Üretim çikolatayı da şöyle göstereyim. Ben böyle iki çatal yardımıyla batırıyorum. Kolay oluyor o şekilde. Bu da çok <laughs> güzel olmuş. Şöyle tam batırmadan çatalları böyle iyice çikolataya batırıyorum. Fazlasını alıyorum ve çıkarıyorum. Bu arada burada 120 gram kadar bitter çikolata vardı ama muhtemelen hepsini kullanmayacağım. Hani bu ölçüye en fazla 100 gram gider diye düşünüyorum. Evet, şimdi biraz Deniz de yapmak istiyor sanırım.
Ama ben bir çatalla yapacağım.
Evet, Deniz yapıyor.
Benimki bol çikolatalı olacak.
<laughs> Evet, Deniz'inki bol çikolatalıymış. Kim yese acaba onu?
Ben.
Evet, işte böyle çok güzel hazırladık. Şimdi bunları buzdolabına koyup bir yarım saat kadar bekleteceğiz. Yaklaşık yarım saat içerisinde çikolatalarımız dondu zaten. Şimdi ben bunları böyle güzel bir kaseme alacağım.
1, 2,
Kaç tane olmuş Deniz bizim için sayıyor.
3, 4.
13.
13 tane <laughs> çıkmış. Tabii arada Deniz'in böyle küçük minik hediyeleri de var. Yani yaklaşık 10 tane böyle orta boyda Brownie Intense çikolatalarımız oldu. Şimdi işin en güzel kısmı var tabii ki. Tadına bakacağız, değil mi Deniz? Evet Deniz'im, hangisinin tadına bakmak istersin? Gerçekten bu Brownie Intense'ler bizim evimizde en çok yapılan, hatta 2 senedir, 3 senedir en çok yapılan tatlı diyebilirim. Çok mu güzel? Ben de şu miniğin tadına bakabilir miyim senin yaptığın? Ben senin...
Kerem'e o.
Pardon, başka minik var mı?
Kanadımın da Kerem'in.
Tamam, bir şuna bakayım, bu kardan adam değil ki.
Hayır.
Kerem'e daha büyük yapabiliriz.
Hayır.
Ben de bakıyorum. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben hurma hiç sevmeyen bir insanım. Yani tek başına hurma yemeyi hiç sevmem. Gerçekten bunun içinde...
Anne bir tane daha yiyeyim.
Hayır Deniz. İşte böyle oluyor genelde. Ama bu brownie intense'nin içinde gerçekten hurma tadı asla anlaşılmıyor. Tahin ve kakao ve çikolata tabii ki inanılmaz baskılıyor onu ve gerçekten çok güzel oluyor. Hazır olarak aldığımız brownie intense'lerden çok daha güzel. Deniz'cim 1 ile 10 arasında kaç puan veriyorsun?
60.
60. Duydunuz, 60 veriyor Deniz. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım denersiniz ve bize haber verirsiniz. Hoşçakalın.
No, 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 no.